Türkiye, terör örgütü PKK'ya yönelik Sur'da geniş çaplı bir operasyon başlattı. Askeri polisi kan lobisinin beslediği hainleri ortadan kaldırmak için düğmeye bastı. Dünya ise işi gücü bıraktı. Diyarbakır'ın Sur ilçesine merak sardı. Hatta yüzlerce yabancı gazeteci bölgeye aktı. Türkiye aleyhinde kara propaganda yapmaya başladı. O karanlık koroya İngiliz vekil de katıldı. İngiliz milletvekili Natalie McGarry Diyarbakır Sur'da gözaltına alındı. Kendisine kimlik sorulan McGarry pasaportunu göstermesinin ardından gözaltına alınarak ilçedeki seyyar karakola götürüldü. McGarry kısa süre sonra serbest bırakıldı. İngiltere'nin Ankara Büyükelçiliği ise vekilin neden Sur'da bulunduğu yönündeki soruyu cevaplayamadı. Peki Diyarbakır'ın Sur ilçesinde gözaltına alınan İngiliz milletvekili Natalie McGarry kimdir? 7 Eylül 1981 Glasgow doğumlu olan İngiliz vekil hukuk okudu ama siyasetçi olmaya karar verdi. İskoçya Ulusal Partisi'nden milletvekili seçildi. Bir taraftan İskoçya'nın bağımsızlığını savunan İngiliz vekil, diğer taraftan da lüks partilerde boy gösterdi. Yani hem aktivist hem de sosyetik oldu. İskoçya'nın bağımsızlığı için yemin eden Natalie McGarry aynı zamanda Kraliçe 2. Elizabeth'e de bağlılık yemini ederken rahatsızlık duymadı. Glasgow milletvekili olmasına rağmen yaşamının büyük bir bölümünü Londra ve Orta Doğu'da geçirdi. Tutarsız açıklamaları nedeniyle birçok kez eleştirildi. Dünyanın hangi noktasında zulüm gören birileri varsa oraya gitmeye hazırım dedi. Çok iyi bir feminist olduğunu da açıkladı. Natalie McGarry kısa sürede feministliği bıraktı, Glasgow Belediye Meclisi'nin önemli isimlerinden David Makeley ile nişanlandı. David Makeley Yahudi, İsrail için yaşıyorum diyen bir İskoç Yahudisi. Makeley, İsrail, Gazze'de yaklaşık 4000 Filistinliyi öldürdüğü günlerde İsrail bayrağını meclise asan biri. Ezilenlerin yanında olduğunu söyleyen nişanlısı McGarry ise Gazze sorulduğunda yorum yapamam cevabı verdi.
Zengin bir ailenin eğitimli kızı olarak Sur'da ne arıyordu? Tatil için düşünülecek en son yerlerden biriydi. Ölümün kol gezdiği, kör kurşunların cirit attığı bir bölgede ne işi vardı? İngiliz medyası Türkiye PKK'ya vurmakta çok haklı derken vekilleri orada ne yapıyordu? Görevleri neydi? Daha önce bölgeye gazetecilerini gönderenler şimdi vekillerini gönderiyordu. Bu arada bir operasyonda Van'da vardı. Irak ve Suriye'deki çatışmalarda ölen YPG'li iki terörist için kentte sözde taziye çadırı kuruldu. Çadıra operasyon yapıldı. Taziyeye katılan biri İngiltere, üçü Finlandiya uyruklu 4 kişi Van Emniyet Müdürlüğü ekiplerince gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.